Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu büyük aracı tanıtacağım. Adı üçü bir arada. Çünkü burada 3 araç var. Bayağı büyük bir araç ve çok parçalı. Hemen şöyle size yandan göstereyim. Bütün özelliklerini bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki araçtan başlayalım isterseniz. Yukarıdan aşağı doğru gidelim. Aracımızın kapağı var. Araba fırlamasın diye. Birinci aracımız bu. Minik bir araba. Bayağı da güzel. Ve bayağı da yani hafif. Bu hafif bir araç. Bunu yukarıya koyalım. Bunun bir de arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bu araba tamam çıkıyor. Aparatı da çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi aparatı da buradan bağlanmış şekilde. Gördüğünüz gibi. Şunu hemen şuralara koyalım. Ve ikinci aracımız özel bir yerde. Hemen göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şu an şurası şuraya kadar bir araç. Burası bir araç. Şimdi burası kapağımız bizim. Ve içinden bir motorumuz çıkıyor. Herkes şu detayı fark etmiştir. Bu detayı soracak olursanız bu bir kilit. Bakın buralar buralara ait. Buralar sallanmıyor. Sadece burası. Bunu kapatıyorsunuz ve hiçbir şekilde çıkartamazsınız. Güzel bir model. Zorlayan kısmı şuraya oturtmak oldu. Bunu da koyalım hemen. Bu da bizim en büyük aracımız. Gördüğünüz gibi motorumuz. Bu bizim en büyük aracımız. 4 tekerlekli, altından tamamen birleştirilmiş. Yani tekerlekler çıkamaz. Bayağı büyük araç. Şunları soracak olursanız bunlar herhangi bir engele şu iki parmak şunu ya da şurada kırmızı çizgiye koyduğunuz zaman çok rahat ön kaldırabiliyorsunuz. Yani ağır bir araç. Çünkü şurası full dolu gördüğünüz gibi. Full dolu. Şimdi bunları bütün eşyalarımızı koyalım içine. Aparatımızı takalım. Bir detay daha var. Şunu arkadaşlar bilerek çıkarttım onu. O buraya girme yeri. Ters takarsam çoğunluk gösteriyor. Gördüğünüz gibi tam da oturuyor. Aracımızı da koyalım. Ve bu araç motorumuzu içine koymayacağım.
Bu aracı bir sonraki videoda bunlar hariç bu aracın parça parça hepsini birbirine takacağım. 10 like gelsin ve 50 abone olalım. Bunun yapılışını yapacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.